Merhabalar arkadaşlar, herkese selamlar. Selamünaleyküm herkese. Ee, ilk videomuzu, e, ikinci videomuzu daha doğrusu tanışma videosu olarak e, çekeyim dedim. Şu anda zaten e, iş yerindeyim. E, gece mesaisi yapıyorum. E, normalde ben e, gece mesai, devamlı gece mesaisi yapıyorum. Gündüz çalışmıyorum. Ee, onun için bu aralar bir yoğunluk var gündüzde. Ee, ama şu anda listesini hazırladım. Ee, çiftlik videolarıyla e, geleceğiz. Ee, çok yakında. Ee, şu anda telefon edeceğim falan, gelebilir miyim diye soracağım. Hani e, çiftlikleri görmek için falan filan. Ee, hem bu videoyu bir tanışalım diye çekiyorum şu anda. Ee, ben e, Muğla e, Dalyan kasabasında e, ikamet etmekteyim. E, ama Marmarisliyim. E, ama şu anda tabii ki bildiğiniz gibi İngiltere'deyim. E, İngiltere'ye de e, iki bin yedi e, Ekim'de e, geldim. Hemen hemen işte on beş yıl falan oluyor e, geleli buraya. E, ailem e, Muğla Dalyan'da e, iş, otel işletmeciliği yapıyor kendileri. E, tabii orada apart otelimiz var. E, e, daha önce biz de restoran işiyle uğraşıyorduk. Biz, bizim ailemiz, e, hatta kaldığımız köy e, komple turizmle uğraşan e, e, vatandaşlardır. E, on beş yıl oldu işte arkadaşlar. Biraz daha heyecanlıyız tabii ki bu videoyu çekerken. Yavaş yavaş e, bu heyecanımızı e, atacağız üzerimizden. E, <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu ben bu kanalı açarken e, Samet'e Samet'i ilk keşfettiğimde ben e, Samet'le başladım. Yani e, düşündüm ben de böyle videolar çekebilir miyim falan. Benim çünkü e, hayvanlara olan ilgim, e, çiftlik e, kurma hayalim e, var. E, müsait yerlerimiz de var şükür. E, İngil- İngiltere'den Türkiye'ye dönünce e, yapacağım işlerden e, birisi de e, hayvanlar üzerine olacaktır. E, tavuklara ilgim çok aşırıdır. E, tavuk e, tavukları çok severim ben. E, onun için de zaten e, Samet'in bir videosunda da görmüşsünüzdür. E, e, bazı yumurta yumurtalara sponsor oldum. Ana kucağı olsun. E, onlara sponsor oldum ki Samet daha çok çeşitli e, Daha çok çeşitli e, cinslere sahip olsun diye. E, inşallah hepsi kuluçka makinesinden çıkar. Biz de e, görürüz. E, hele büyüdüklerinde o, o, o ortamda gezdiklerini falan, fındıklıkta gezdiklerini. Neyse, Samet dedi, abi dedi böyle e, çiftlik videoları çekersen dedi e, iyi olur dedi. Çünkü benim e, izleyici kitlem e, genellikle hayvanları seviyor falan. Beni takip edenler e, sürekli böyle videoları seviyorlar dedi. Tamam dedim ben. E, ben de hem e, İngiltere'deki e, Jersey çiftliklerini hem de e, burada e, hatta Jersey çiftliği bir tane zaten Jersey'in ana vatanı olan Jersey adasına da ileride gidebiliriz. E, bugün ben bir araştırdım zaten. E, tabii ki bu yedi saat sürüyor buradan. E, tabii buradan arabayla arabayla e, gideceğiz oraya. Oradan e, vapurla e, arabayı, arabayı vapura yükleyeceğiz. Oradan e, adaya gideceğiz. Yani bir sürü e, işlemler var. Oradan bir, bir gün kalabiliriz mesela. Oradan ana vatanından, Jersey'in ana vatanından e, videolar e, atabiliriz. Tabii ki çok erken. İlk önce bir buradaki İngiltere'deki e, videoları, e, videoları diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. E, İngiltere'deki çiftlikleri bir gezelim yavaş yavaş. Çünkü bazı çiftlikler iki saat, bazı çiftlikler ulaşımı bir saat, bir buçuk saat. Yakınlarda var, e, yirmi beş otuz dakikalık çiftlikler de var. Bir gideceğim, e, oradaki çiftlikleri ziyaret edip video haline gelip e, burada e, sizlere, e, sizlerle YouTube kanalında buluşturmaya çalışacağız. E, <clears throat> evet arkadaşlar, e, aslında ben dün daha güzel gölün başında bir video çekmeye çalışmıştım ama o biraz e, beceremedim gibi. Ben böyle bir video çekip tam olarak hani kesmeden, editlemeden, çünkü henüz daha editlemeyi falan, videoları düzeltmeyi falan e, beceremiyorum tabii ki bildiğiniz gibi, ama öğreniriz, önemli değil. E, ayrıca burada İngiltere'de yaşam dedim zaten kanalın, kanalın adına da. Buradaki yaşam şeklini, buradaki alışveriş merkezlerini, buradaki market fiyatlarını, petrol fiyatlarını e, olsun, e, e, buradaki ne bileyim e, maaşları, e, asgari ücreti, e, sosyal şartları falan e, elimden geldiğince hani e, ara ara videolar çekerek, çekerek aktarmaya çalışacağız. E, şu anda biraz heyecanlıyım, e, kusura bakmayın. E, yani bazı kelimelerde ağzımız e, sürçüş, sürçüşüyorsa da kusura bakmayın yani.
İşte elimizden geldiğince böyle hayvanlar üzerine e, çiftlik videoları çekeceğiz dediğim gibi. E, Samet Dal, e, teşekkür ederim buradan e, destek olduğu için bana. E, Instagram hesabında e, paylaştı bizim e, YouTube kanalının linkini. E, destek olduğu için teşekkür ederim ona da. E, İnşallah onun çiftliği de e, daha çok cerse getirttirmeye, getirttirmeye çalışır. on on beş başlık bir cerse çiftliği e, e, yapar. E, kendisi iyi oldu tabii ki de. Tabii deneme yanılma deneme yanılma yönüyle e, olan işler. Türkiye'deki şartlar belli, hayat e, pahalılığı belli, yem fiyatları belli, e, her şey belli. Onun için e, orada da bir yaşam savaşı şu anda veriliyor son on yıldan beri. E, tabii ki farklı şeyler var. E, sizin de bildiğiniz gibi. E, bu kanalı ayrıyetten arkadaşlar, bu kanalı açmamda da bazı hani kanalı açmamın nedenlerinde kesinlikle hani burayı övmek, İngiltere'yi övmek, e, sizlere farklı göstermek gibi bir niyetimiz de yok. Ben kesinlikle zaten şu anda bana yarın hadi gel Türkiye'ye taşın deseler giderim ben. Her şeyimiz var, evimiz var, her şeyimiz var. Arkadaşlar benim İngiltere'ye gelme sebebim zaten kesinlikle maddi bir maddi bir yönden değildi zaten. Ee, evlendiğim için ben gelmek zorunda kaldım. Aslında gelmesem de e, eşim e, İngiltere'den Türkiye'ye gelseydi daha iyiydi. Şu anda çok farklı e, şeyler de olabilirdi. Ama on beş yıldan beri buradayız. E, işte böyle arkadaşlar. Tekrar benim söyleyeyim. Yaşım benim e, otuz dokuz. E, otuz dokuz yaşındayım. Adım Mehmet, soyadım Tuğcu. on beş yıldan beri dediğim gibi İngiltere'de yaşamaktayım. Heyecan olabilir tabii. Heyecan olabilir. Buradaki arkadaşlar dediğim gibi park videoları çekeceğiz burada. Mesela insanların nasıl zaman geçirdiğini, küçük küçük mesela hayvanat bahçeleri var. Oralara gideriz. Kraliçenin gömüldüğü kasabaya gideriz. Fazla uzak değil zaten bana. Ee, ne bileyim burada çiftlikler var mesela, kuş satıyorlar, e, muhabbet kuşları, aynı anda tavuk da satıyorlar falan. Böyle bu tür videolar çekip e, sizlerle paylaşacağım elimden geldiğince. Artık biraz YouTube kanalına biraz önem vereceğiz. Ayrıca de YouTube kanalını da kesinlikle e, para amaçlı açmadım. E, çünkü ben başka YouTube kanalım da var benim, oyun kanalı. Tabi takipçim az. Pek oyun oyunlara falan ilgi gösteren olmuyor fazla. Yani bir para ihtiyacından dolayı veyahut da ne bileyim maddi durumdan dolayı bu YouTube kanalını açmadım.
E, şimdiden onu söyleyeyim ben.
Mga five o'clock sa meeting pa.
E, her şey e, açık ve net olarak zaten e, ileride e, beni tanıdıkça e, siz de e, beni tanıdıkça siz de e, göreceksiniz her şeyi zaten.
Kukunin ko yung pag maganda lang, maliit pa yung Oo, mga five o'clock. Kukunin ko.
E, yani bu kadar arkadaşlar. E, ama hemen bir iki gün içinde bakalım, tam şey yapamayayım, e, zamanını tam veremiyorum ama e, sizlerle e, bir Jersey çiftliği videosu paylaşacağım.
Sayang. Ang dami pa niya, no? Baka hindi maubos. Kukunin ko. Nagpunta mo eh.
Ondan sonra artık her gün video atmaya çalışacağım.
Andun sila eh.
E, elimden geldiğince.
Five o'clock ten minutes na, kuya. Tapos kukunin ko na ba?
E, atmam lazım da zaten. E, hani sonuçta bu işi yapacaksak veyahut da bu işle ilgileneceksek bu işleri e, yapmak zorundayız.
Hindi kasi nagdala kayo, baka wala. Inakit pa niya mga kami.
E, başladık ne kadar olsa.
Sayang naman, hindi maubos.
E, yani benim aklımda çok değişik e, fikirler de var arkadaşlar.
Dami niya. Madami pa niya, kukunti natin.
E, bunlar tabii yavaş yavaş e, kanala oturdukça yavaş yavaş sizlere e, sizlere e, sunacağım bu fikirleri.
Five o'clock. Ilabas mo, ilak niya na yung kwarto, tapos bumalik.
Kusura bakmayın arkadaşlar, ses varsa yanımda bir arkadaşım da var, onu da göstereyim. E, yani işte bu kadar arkadaşlar. E, kanalıma ilgi gösterdiğiniz için e, abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim şimdiden. E, yavaş yavaş bakalım, beğen, beğendikçe kanalımız da artacaktır. Kanalımızın takipçi sayısı da artacaktır. Ee, sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Ama e, ilk tabii dediğim gibi kısa bir zaman içinde ilk e, çiftlik ziyareti videosunu sizlerle paylaşacağım. E, tanıştığımıza memnun oldum. E, herhangi bir sorunuz olursa e, videonun altına tabii mesaj olarak atabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Ee, daha video yeni açtık. Mesela negatif e, yorum da geldi. İlk video, o kaz, kaz çektiğim e, bir video vardı. Oraya bile negatif video geldi arkadaşlar. E, her insan bir olamaz zaten. E, negatif olan insanlar var, pozitif olan insanlar var. E, tam moralimizi bozmayacağız. Bir şey yapmıyoruz çünkü biz. Ben kesinlikle Türkiye ile İngiltere'yi kıyaslamıyorum. E, kıyaslama videosu da videoları da atmayacağım zaten. Kendiniz de görürsünüz. Normal buradaki E, hayatı sizlerle paylaşacağım elimden geldiğince. Hani tabi izleyen olur, izlemeyen olur. Onları da kendiniz artık beğenirseniz e, abone olursunuz, e, takip edersiniz. E, yavaş yavaş oturtacağız kanalı. Herkese e, şu anda zaten saat arkadaşlar hızlıca bakalım on bir yirmi. on bir yirmi burada gece, e, on bir yirmi. Ee, sabah benim mesaim saat yedide bitiyor. Ondan sonra eve gidiyorum falan filan. Ha, ayrıca üç çocuğum var benim. üç çocuk var. Ee, iki kız, e, bir o, iki oğlan bir kız, e, üç çocuk var. En büyüğümüz, e, en büyüğü benim e, kız çocuğum.
Onlarla da ileride tabii ki tanışabilirsiniz. Yani bakalım duruma göre e, yeni videolar çekeceğiz. Ses için kusura bakmayın. E, aşağıda temizlik yapılıyor. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Takipte kalırsanız, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi geceler. E, bana iyi geceler. Size tabii iyi geceler. Siz şu anda bunu yarın seyredersiniz herhalde. E, herkese e, sağlık ve sıhhatler diliyorum. İyi günler, iyi geceler.